Merhabalar. Bugün sizlere Robin Hood hakkında yapılan bir araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinde sunacağım. Robin Hood, İngiliz halk hikayelerinde on ikinci yüzyılda ortaya çıktığı tahmin edilen, mevcut olan, belki gerçek olan bir hayduttur. Robin Hood, zenginlerin mallarını çalıp fakire dağıtan bir kahramandır. En iyi yardımcılarından biri Küçük John'dur. Robin Hood hakkındaki birçok kaynak onu en çok Fulk Fitzwarren isimli bir Norman soylusunun Kral John'a karşı çıkarak haydut olmasıyla bağdaştırır. İlk Robin Hood hikayelerinde haydutun düşmanı Şerif'tir. Ancak Şerif bu role sadece görevi vesilesiyle katılmaktadır. Ancak daha sonraları Şerif despot görevini kötüye kullanarak topraklara saldıran, yüksek vergilendirmenin yanı sıra fakirlere kötü davranan biri olmuştur. Bazı hikayelerde de Prens John'un düşmanıdır ve bazen de yanlış olarak Aslan Yürekli Richard'ın düşmanıdır. En yaygın anlatımda Kral Richard üçüncü Haçlı Seferi'ne çıktığı zaman yönetimi ele geçiren Prens John'a karşı mücadele etmiş ve hem halkın hem de Kral Richard'ın haklarını korumuştur. Ayrıca çoğu anlatımda Richard Avustralya'da esir düştüğü zaman Robin onun serbest kalması için fidye biriktirmiştir. Robin Hood'un en eski hikayelerinde o bir çiftçidir. Daha sonraki hikayelerinde bir soylu olmuştur. Hatta bazı hikayelerinde Haçlı Savaşı'na bile iştirak etmiştir. Savaşlardan geri döndüğünde şerif topraklarını alıkoymuştur. Hikayeler Robin Hood sayesinde İngiltere'nin en ünlü ormanlarından biri olan Sherwood Ormanı'nda geçmektedir. Sir Walter Scott'ın Ivanhoe romanından sonra saf Anglo-Sakson olarak kabul edilmiş ve fakir İngiliz halkı ezen azınlık zengin Norman soyluları ve Norman işgaline karşı direnen vatansever İngiliz kahraman olarak anlatılmıştır. Modern yazarlar arasında Robin'i Norman, Galli, İskoç, Fransız ya da İrlandalı olarak gösterenler de vardır. Bu ormanda Nottinghamshire'da bulunmaktadır. Robin Hood birçok film, kitap, çizgi dizi ve oyunlara konu olmuştur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.